Her şeyinizin kaynağı YGT videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hendek olaylarını konuşacağız. Bu videoyu Instagram'dan sizlere seçtirdim. Aynı önceki videolarımda, bazı videolarımda seçtirdiğim gibi. Galata Kulesi tarihi mi, Hendek olayları mı dedim. Siz bir oy fazlayla Hendek olaylarını seçtiniz. Ben de zaten Hendek olaylarını çekmek istiyordum. Uzun bir süredir çekmek istediğim bir videoydu ama dedim hani mimari eserler serisine de devam edebilirim. Bilmem ne, haftaki videonun konusu belli. Haftaki videonun konusunu önceden öğrenmek istiyorsanız Hüseyin Yiğit Yılmazer Instagram adresini veyahut YGT Videoları official adresini takip edebilirsiniz. Çok konuşmadan videoyu geçmek istiyorum. Bu videonun ana kaynakçası Anime Tarih. ChatGPT'den de 3-5 bir şey aldım. Ve bu milattan kalma 2. Dünya <laughs> Savaşı görmüş gibi duran defterimle son videom, çünkü defterim bitti. Yerine bunu aldım. Van Gogh'lu Van Gogh'lu Instagram'da bakın, böyle yanında da zımbırtısı var. Instagram'da görmüştüm. Bu baksanıza sarardı marardı. Şuraları zaten gitti okuldaki arkadaşlarım yüzünden. Ve de bir önceki videolarda kamerada bir bulanıklık varmış. Ondan dolayı özür dilerim. Onu da çözdüm. Hijyenik bir yolla kamerayı temizledim. Yaptım. Fışk fışk yaptım. Kamera kendine <laughs> geldi. Onu da söyleyelim ve videomuza başlayalım efendim. Hendek olayları çözüm sürecine dayanıyor. Birinci çözüm sürecine. O zamanlarda Abdullah Öcalan bir emir veriyor 2009'da ve bazı teröristler teslim oluyor. 34 tane terörist Habur sınır kapısından giriş yapıyor. Bu terörist giriş kapısında yargılanıyor, sorgulanıyor ve savcılık tarafından bir suç işlemedikleri gerekçesiyle serbest bırakıyorlar. Artık ne kadar mantıklıdır teröristlerin serbest bırakılması, onu sizin kendi inisiyatifinize bırakıyorum. 15 Kasım 2009'da Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, "Milli Birlik ve Kardeşlik projemiz bir hedeftir. Demokratik açılım süreciyle bu hedefe ulaşacağız" dedi. Fakat çözüm süreci çok uzun sürmeyecekti. Çünkü o zamanki PKK'nın siyasi uzantısı olan DTP, yani Demokratik Toplum Partisi 11 Aralık 2009'da Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla kapatılmıştı. Kapatılması devletin bölünmez bütünlüğüne aykırı faaliyetlerdi. Kapatılma nedeni zaten hani adamlar PKK'nın siyasi uzantısı arkadaşlar. Bugünkü DEM Parti gibi düşünün. Ardından 37 milletvekili BDP çatısı altında birleşti. Bu partinin eş başkanları Ahmet Türk ve Aysel Tuğluk'a 5 yıl siyaset yasağı getirildi. Bu karar Kürt siyasetinde demokratik açılım umutlarını zedeleme ve PKK'nın yeniden sertleşmesine zemin hazırladı. PKK, DTP'nin kapatılmasını siyasi bir soykırım olarak yorumladı. Kırsal alanlarda faaliyetlerine devam eden PKK artık şehirlerde de faaliyet göstermek için YDGH, yani Yurtsever Devrimci Gençlik Hareketi üzerinde gençleri örgütlemeye başladı. İlk kez şehir merkezlerinde barikat, lastik yakma, molotoflu saldırılar, polisle taşlı çatışmalar yoğunlaştı. Bu dönemde 2015'te gerçekleşecek olan Hendek barikat olaylarının ön izlenimi gibi bir şey oldu. Yani fragmanıydı. Ve artık 2010 yılında yavaş yavaş çözüm sürecinin de rafa kalkmasıyla geçici süreliğine PKK saldırılara başlamıştı. Ve de o dönemlerde taş atan çocuklar sorunu da olmuştu. 12-17 yaşlarındaki çocuklar, çocuk demeye bence bin şahit lazım, tabiri caizse teröristler polise taş atmışlardı, polise, askere.
Terörle mücadele kanunu gereğince bu çocuklar örgüt üyeliğinden tutuklandılar. Halktan da bir kesim buna tepki gösterdi. Ya işte çocuktan terörist mi olur, çocukları niye hapse atıyorsunuz bilmem ne diye. Ardından çocukların TMK kapsamında yargılanması son buldu 2010 Temmuz'unda yapılan yasal değişiklikler sonucunda. Bu süreç bazı işte terör sempatizanlarının öfkesini arttırdı. Ama arkadaşlar hani anasından yeni doğmuş da olsa, 80 yaşında da olsa terörist teröristtir ve teröristin yeri bana göre mezarlıktır ama şu anki hukuka göre hapistir. 2010-2011 yılındaki çatışmalara gelelim şimdi. İlk çatışma 19 Haziran 2010'da Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde gerçekleşti. PKK Irak-Türkiye sınırındaki Gediktepe karakoluna saldırdı. 11 şehit verdik ve 14'te yaralı verdik maalesef ki. Bu PKK'nın bu çatışmalardaki ilk saldırısıydı. 19 Ekim 2011'de Hakkari Çukurca'da eş zamanlı saldırılar gerçekleştirdi PKK. 24 şehit ve onlarca da yaralı verdik. 23 Temmuz 2012'de İran'dan gelen 600 kişilik, yaklaşık 600 kişilik terör grubu Şemdinli'ye sızıp Şemdinli'yi ele geçirmeye çalıştı. 40 günlük operasyonlar sonucunda Türk Silahlı Kuvvetleri galip geldi ve bu 600 terörist ele geçiremedi Şemdinli'yi. 20 Ağustos 2012'de Antep'in Şehit Kamil ilçesinde bombalı bir saldırı düzenlendi. Bomba yüklü arabada. 10 şehit 66 yaralı verdik. Bu da Ramazan Bayramı'nın ikinci gününde gerçekleşti bu saldırı. 2 Eylül 2012'de de Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesindeki saldırı sonucunda 10 şehit ve 20 yaralı verdik. Çözüm için 28 Aralık 2012'de Recep Tayyip Erdoğan'ın, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması sonucunda MİT'in Öcalan'la görüşeceği aktarıldı halka. 3 aylık görüşmenin sonucunda Öcalan bir mektup yazdı. Diyarbakır'daki Nevruz kutlamalarında Öcalan'ın mektubu okundu. Mektupta şöyle yazıyordu, yani tüm mektubu okumayacağım ama ana maddeler Türkiye'den PKK'nın çekilmesi ve ateşkes imzalanmasıydı. Yani aynı şu zamanki yapılanlar o zaman da yapıyordu. Hani şu an tarih tekerrür ediyor arkadaşlar. Ben size öyle diyeyim. Bu videoyu izledikçe artık tarihin tekerrür etmesinin iyi bir şey mi olduğu yoksa kötü bir şey mi olduğunu siz karar verirsiniz. 8 Mayıs 2013'ten itibaren de bu emirle beraber PKK gerçekten Türkiye'den çekilmeye başlandı. Bir yıllık bir şey oldu. Refah dönemi oldu. Gerçekten PKK saldırı yapmadı. Fakat IŞİD'in Kobani'yi kuşatmasına kadar. IŞİD'li teröristler YPG'li teröristlerin savunduğu Kobani'yi kuşattı arkadaşlar. Kobani de bir Kürt şehri. Ve <laughs> şöyle de bir şey, ortada o kadar iğrenç bir coğrafya ki teröristlerin bulunduğu yeri başka terörist grup kuşatıyor ve teröristler teröristlerle savaşıyor. Lanet bir coğrafya maalesef ki. Neyse, Kobani'yi kuşatıyorlar. Kobani'yi YPG terör örgütü savunamıyor ve 100 bin Kürt Türkiye'ye mülteci olarak geliyor. Ardından 27 Eylül 2013'te Selahattin Demirtaş diyor ki bu YPG'nin bulunduğu militanları bir koridor açılsın, bu militanlar Türkiye'ye gelsin diye. Tabii paşam, tabii ki de teröristleri Türkiye ağırlayacak. Şaka yapıyorum. Tabii ki de Türkiye YPG Her fırsatta Türkiye'ye saldırmaya meyilli bir terör örgütü olduğu için bunu haklı olarak reddediyor. 2 Ekim 2014'te de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Suriye-Irak tezkeresi kabul ediliyor. Yani bu da herhangi bir sorunda Türkiye, Suriye ve Irak'a harekat düzenleyebilir. Meclis bunun yetkisini hükümete veriyor. HDP hala da inatla Kobani'ye yardım edilmesinin, teröristlerin Türkiye'ye getirilmesini falan savunuyor. Ve Kobani düşerse çözüm süreci düşer diyor HDP. Kobani'ye sonradan ne oluyor diye soracak olursanız Kobani IŞİD tabii ki de kuşatıyor. IŞİD zaten YPG savunamadığı için merkeze gittikçe yaklaşmıştı. Fakat Amerika'nın IŞİD'i bombalamasından sonra ve YPG'li teröristlerin de IŞİD'i Kobani'ye atması sonucunda Kobani kurtuluyor. Fakat şehrin %70'i harap oluyor. Yaşanılmaz hale geliyor tabiri caizse şehir. HDP hükümetin bu tutumunu beğenmiyor. Diyor ki biz niye Kobani'deki teröristlere yardım etmedik diyor HDP. Çünkü HDP teröristleri sever, teröristlere yardım edilmesini de ister pek tabii ki de. Ve ardından halka diyor ki hükümetin bu durumunu protesto edelim. Haydi sokaklara çıkın, sokaklara çıkanlara da destek verin diyor. Çağrı sonrası Doğu illerinde çatışmalar çıkıyor polisle halk arasında. 6-7 Ekim olayları sonrasında da HDP'li yöneticilere soruşturma açılıyor. Ve asıl olayların yani Hendek olaylarının patladığı noktaya geldik arkadaşlar. PKK Türkiye Cumhuriyeti'ni Kobani'ye destek vermediği için eleştiriyor ve tezkereyi de bir savaş ilanı olarak kabul ediyor. Ve PKK şöyle bir açıklama yapıyor. Geri çeken birliklerimiz Türkiye'ye geri dönecek ve Kürt halkına da halkı silahlanmaya, siper kazmaya çağırıyoruz. IŞİD ve sömürgeci tüm güçlerin her türlü saldırısına karşı köy, kent ve mahallelerde yeraltı tünelleri ve mevzi kazarak direnmenizi istiyoruz diyor PKK. Yani halkı Türk devletine karşı savaşa davet ediyor. Açıklama sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri 27 Temmuz'da PKK'ya bir hava saldırısı düzenliyor. PKK 3 ayda çeşitli saldırılar sonucunda 78 şehit vermemize neden oluyor ve bu süreç zarfında HDP'li belediyelerde hendek ve barikat inşalarında destek veriyor teröristlere. Yani arkadaşlar şöyle düşünün, bir belediye var. Bu belediye Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bir belediye. Bu parti Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bir parti. Fakat terör örgütü olan PKK'nın dediklerini yerine getiriyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yardım etmesi gerekirken, PKK'nın ülkeye zarar vermesini engellemesi gerekirken HDP barikat inşa ediyor ve hendek kazıyor arkadaşlar. Zaten fotoğraflarını ben koyacağım. Bayağı iş makinalarıyla belediye hendek kazıyor arkadaşlar. Ve bu parti hala da siyasi arenada, hala da mecliste arkadaşlar. Tabii ki şu anki adı HDP değil, DEM. Ama hala da var olan bir parti bu arkadaşlar. Ülkemizde de böyle saçma bir sistem var maalesef ki. Ardından HDP kendi öz savunma birliklerini kurduğunu ve Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı kalmayacağını açıklıyor. Kısacası bağımsızlığını ilan ediyor HDP'li belediyeler. Hala da buna rağmen DEM Parti bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili barındırabiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, 19 farklı yerde sözde öz yönetim ilan ediliyor. HDP halkı isyana teşvik ediyor Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı. Ve ardından Hendek olayları başlıyor. Türkiye oralara operasyon düzenliyor. Sur'dan başlayalım. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde Eylül 2015'ten itibaren zaten hendek ve barikat inşalarına başlanıyor. 6 Eylül'de sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Teröristlerin en çok bulunduğu yerlere harekat düzenleniyor. Burada tuzaklar, barikatlar ve hendekler maalesef ki askerlerimizi yavaşlatıyor. 48 saat sonra yasak kalkıyor ve halk, orada Sur'da yaşayan halk ilçenin etrafındaki yerlere göç etmeye başlıyor. HDP'nin desteklediği PKK'lı teröristler de nereye kaçıyorsunuz diyor. Çünkü halk siper alıyorlar arkadaşlar. Halk olmasa onlar da olmayacak. Hatta bazı halkı, bazı Kürt halkını, hani çok sevdikleri, canlarından çok sevdikleri Kürt halkını, onların adına Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı geldikleri Kürt halkını hainlikle suçluyorlar ve orada katlediyorlar arkadaşlar. 2 Aralık 2015'te tekrardan sokağa çıkma yasağı geliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri çok kapsamlı bir harekat düzenliyor. Sur'u kuşatıyor. Ocak ayında Sur'a tanklarla müdahale ediliyor. 10 Mart 2016'da da Sur tamamen teröristlerden temizlenmiş oluyor. 279 terörist etkisiz hale getiriliyor. 53 tanesi yakalanıyor. 71 şehit veriyoruz. 520 yaralı veriyoruz. Sur harap oluyor. Bazı yerleri, teröristlerin özellikle bulunduğu yerler ve bu yerlerin tekrardan restore edileceği açıklanıyor. Şırnak'ta daha çok Cizre, İdil ve Silopi'de oluyor bu olaylar. Cizre çevresinde 675 terörist etkisiz hale getiriyor. 66 sivil ve 25 asker şehit oluyor. Silopi'de 37 günde temizleniyor. 50 asker, 27 sivil şehit ediliyor. 145 tane terörist etkisiz hale getiriliyor. 20 bin kişi de göç etmek zorunda kalıyor. 518 barikat, 300 hendek de kaldırılıyor. İdil'de 8 şehit veriyoruz. 114 tane terörist etkisiz hale getiriliyor. 200 civarında hendek ve barikat kaldırılıyor. Mardin Dargeçit'te 18 günde temizleniyor. 40 terörist etkisiz hale getiriliyor. 4 şehit veriyoruz. 100 civarı da hendek ve barikat kaldırılıyor. Nusaybin'de odak o zamanlarda Cizre ve başka yerler olduğu için yönetim geçici olarak HDP'nin desteklediği PKK'ya geçiyor. 14 Mart 2016'da sokağa çıkma yasağı ve harekat başlatılıyor. 134 gün sonra bölge temizleniyor. 200'e yakın hendek ve barikat kaldırılıyor. 24 sivil, 60 asker şehit veriliyor. 500 terörist etkisiz hale getiriliyor. Bazı yerler yaşanmaz hal alıyor Nusaybin'de. Yüksekova'da 20 bin kişilik kuvvetle saldırılıyor. 1,5 ay sonra kurtarılıyor Yüksekova. 47 asker, 23 sivil şehit ediliyor. 196 terörist etkisiz hale getiriliyor. Başka yerlerde çatışmalar vardı. Fakat hani oralar çok detaya kaçacağı için ve video çok uzun olacağı için almadım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Toplam bilançosu da harekatın şu şekilde: 3820 terörist etkisiz hale getiriliyor. 400 bin yurttaş etkileniyor ve göç ediyor. 30 bin kişi evlerinden oluyor. 793 asker şehit ediliyor. 393 sivil şehit ediliyor. 400 bin yaralı veriyoruz. Ve ekonomik bilançosu da uzmanların tahminine göre 20 milyar dolardan fazla ülkemizin ekonomisine. Yani HDP sağ olsun böyle bir etki, böyle bir katkı sağlıyor ülkemize. Şehit vermemize, halkımızın katledilmesine ve ekonomimizin batmasına, batması demek doğru olmaz ama zarar görmesine neden oluyor ve hala da bu parti inatla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde arkadaşlar. Şimdi gel gelelim HDP'nin başına bu olaylardan sonra hiç mi bir şey gelmiyor Yiğit diye soracak olursanız tabii ki geliyor. O kadar da saçma bir sistemimiz yok tabii ki de. Teröre destek verenler tabii ki de cezalandırılıyor. HDP'ye soruşturma açılıyor. HDP'li birçok belediye başkanı terör soruşturmaları açılıyor. Kayyum atamaları başlıyor. Diyarbakır, Mardin, Van gibi büyük şehirlere de kayyum atanıyor. Milletvekilleri tutuklanıyor. HDP'ye 4 Kasım 2016'da bir operasyon başlatılıyor. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve birçok HDP'li vekil tutuklanıyor. Suçlamalar arasında PKK propagandası yapmak, terör örgütüne yardım ve yönlendirme, Hendek olaylarında halkı kışkırtmak. Bu tutuklamalar Hendek olaylarının siyasi yansımasının HDP'ye doğrudan yansıması. Şimdi hala da hani Selahattin Demirtaş hapiste ya, işte bundan dolayı yanlış bilmiyorsam. O yüzden arkadaşlar Selahattin Demirtaş zaten salınamaz. Bak bunu da söyleyeyim. Yani Selahattin Demirtaş salınmalı, Selahattin Demirtaş salınmalı diye gerizekalı gerizekalı konuşuyor ya bazı insanlar. Bu adam alenen bir şekilde PKK'ya yardım etmiştir. Alenen bir şekilde PKK'ya hizmet etmiştir. O yüzden bu adam hapiste bile olmamalı. Bu adam öldürülmeli. Hem de normal bir şekilde değil böyle. Hani ne bileyim halkın önünde asıyor musun? Giyotini mi <laughs> geri getiriyorsun? Bir şekilde bu adam idam edilmeli bence. Abdullah Öcalan dahil, bunlara zaten geleceğiz. 60'tan fazla HDP'li belediyeye kayyum atanıyor. Belediye başkanlarının birçoğu ya tutuklanıyor ya görevden alınıyor. Anayasa Mahkemesi HDP'ye kapatma davası açıyor. Bu dava hala daha günümüzde devam etmektedir. HDP DEM oldu işte. DEM'in kapatılmasına dair. Sizce kapatılır mı? Onu sizin inisiyatifinize bırakıyorum. Yorumlarda tartışın. HDP imaj ve güç kaybediyor. Kürt halkı diyor ki ulan diyor, siz bunlara tamam destek verdiniz PKK'ya, Türkiye'nin karşısında durdunuz. Bizim evimiz yıkıldı. Bizim evlatlarımız, bizim erkeklerimiz, bizim kadınlarımız şehit düştü. Bizim başımız ağrıdı diyor. Niye destek verdiniz diyor. Tabii ki de böyle demiyor da böyle bir algı oluşuyor ve HDP'nin imajı düşüyor. Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Günümüzde bildiğiniz üzere ikinci bir çözüm süreci var. Abdullah Öcalan açıklamalar yaptı. İşte gene <laughs> Nevruz kutlamalarında Abdullah Öcalan'ın videosu bu sefer izletildi. PKK silah yaktı bilmem ne. Arkadaşlar burada da PKK geri çekiliyor. Burada da ateşkes imzalanıyor. Burada da Abdullah Öcalan'ın mektubu okutuluyor. Ve burada ondan sonra HDP'nin desteğiyle Doğu illerine isyan çıkıyor. Yüzlerce kişi şehit oluyor. Binlerce kişi yaralanıyor ve 20 milyar dolarlık ekonomik bir zarara uğruyoruz arkadaşlar. Şimdi HDP hala devam ediyor. İsmini değiştirmiş olmasına rağmen DEM Parti olarak devam ediyor gayri resmi olarak. Yine Abdullah Öcalan'ın mektupları okutuluyor. Yine PKK'nın bir siyasi uzantısı var. Yine PKK güya bizde iyi geçiniyor. Arkadaşlar yarın öbür gün bir şey olur. Mecliste Türkiye'nin PKK'nın hoşuna gitmeyecek bir şey imzalanır.
Ne bileyim işte gene iki terör örgütü çatışır. PKK ve Demliler der ki biz de teröristlere destek olalım diye böyle gerizekalı gerizekalı konuşur. Gene bunların hoşuna gitmez. Gene bunlar doğu illerini, ne bileyim işte başka illeri ele geçirmeye çalışır. Gene bizim askerimiz şehit olur. Gene bizim analarımızı ağlar. Çözüm süreci güzel bir şey değildir arkadaşlar. Terörle barış olmaz. Terörle mücadele olur. Bunları da söylemek istiyorum. Tabii ki de sizin kendi hür iradenize de bırakıyorum bunları. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir. Aşağıdan kanala abone olmayı, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beni Instagram'dan takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.